Şeyden mi
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Haftalık vlog.
Caddeye geldik arkadaşlar.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Cadde Tayfa Online. Kızlar Maltepe sarmadı.
Haftayı bekliyoruz. Serra bir saat beklemediğimiz gibi.
Caddeye mi geçsek? Evet.
Selam bu arada.
Selam bu arada. Bugün Arife. Ben 3 günlük bayram vloglamayı düşünüyorum. Öyle. Bu arada.
Evet. Bayram vlog.
Ben babaannemle video atarım size.
Aynen bayram vlog.
Ben de babaannemle video atarım.
<laughs> Tamam, ben de babaannemle video atarım.
Buraya ekleriz onları.
Aynen hepimiz babaannemleri böyle üçlü koyarım buraya.
Evet, koyalım.
Tamam, kapatıyorum şimdi. Şeyde açarız yemekte.
Evet.
Kukladayız.
Çok hoş.
Ne aldın şu?
İki tane şahmeran. İki tane de şuna. Şahmeranları bilebilirsin. Hangisi daha güzel?
Ha, ikisi de güzel ama.
Şöyle kolye.
Bilemedim ben. Hangisi alacağız? My outfit. İnsanın outfit.
Eminönü'ndeki toplu.
Toplanırız. Kanka bu arada.
Beğenemedim çok.
Ben de bir şey ya. Şöyle altın da hadi çıkalım. Acıktım, acıktım, acıktım.
Evet. Şimdi
Gel.
geldik. Yemek söyledik.
Bir de ya, biraz anksiyeteni.
Hadi fotoğraf da çekelim şunu. Tamam.
Biraz bekledik ama geldi çok şükür.
Çok şükür. Bizler Eleni Kafe'ye gideceğiz. Biz şurada oturuyoruz.
Evet. Yemeğimizi gelince değerlendireceğiz.
Yemeğimiz bitti. Evet, yemeğimiz bitti. Kalkacağız birazdan.
Bu arada ilk videodan son videoya çok bir fark oldu. Yandım.
Evet. Evet, çok fazla yandım bu arada.
Takılarımı göstereyim mi?
Evet, hadi hadi takı.
Evet, şimdi bu kolyeyi aldım. Çok güzel duruyor bence.
Çok harika duruyor.
Ve Şahmeran aldım.
Şahmeran.
Bir de küpe aldım ama şu tarafındaki deliğim kapalı olduğu için takamadım.
Kanka etekleri havalı. Elimizin aldım.
Bakıyorum hemen bir dakika. Kukladan aldım bu arada. Infuse infuse, infuse.
Hashtag reklam değil.
Yedemiyor. Çok görükmüyor. Ananınki.
Tamam, bu kadar.
Şunun gibi bir şey var üstünde işte.
Aynen.
Ve işledik yani.
Ve çok güzel.
Kulağımda göstereyim. Çok güzel abi vlog çekmek.
Evet, ben o yüzden çekiyorum.
Bu arada o ananınki dediğim yere herkes hocalı izliyor sanırım.
Twilight tekrar mı başlasın? Bir şey söyleyeceğim. Şey var ya, Mete'nin küfür ettiği yeri bipledim, gördün mü?
Böyle gözüküyor. Gördüm, biz orada hiçbir şey anlayamadık. Kanka Metan ne diyor ne diyor.
Evet.
Çok tatlı. Hep fazla küpe istiyordum şükür yani. Böyle
Tamam, benim şu kolyem var. Kaç şeydir bunu takıyorum.
Ya benim bir tane altın küpem vardı. Ben onu çocukken aldım. Hiç beğenmiyorum. Artık benim tarzım değil. Yıldızlı falan böyle sallantılı. Size de anlatayım. Sallantılı bir küpem var. Çocukken almıştım.
Evet. Şimdi kızlar ters oluyor ya böyle. Evet. Kızlar oje sürüyor restoranda. Yemeği yedik bu arada ve çok güzeldi bence. Buraya öneriyoruz ve fiyat performans bence bayağı.
Aynen, çıkışta yapalım. Kanka tam bitirme.
Böyle yapacağız size. Geldik.
Hı, böyle daha iyi değil mi?
Ben bayağı beğendim.
Şimdi tiramisu aldık.
Çok güzeldi.
Ben çok tiramisu seven bir insan değilim zaten.
<laughs> Ben gene değilim.
Ben çok tiramisu seven bir insan değilim.
Bir alabilir miyim?
Tamam mı?
Biraz
<laughs> Kanka böyle şey yapınca kendim kokoş.
Kanka.
Ben de tiramisu sevmem. Ama çok güzelmiş.
Ben bayılırım canım.
Burada da şeyle oje sürüyorlar.
Şeyi çok güzel. Kreması. Kreması çok güzel.
Ojelerime bakar mısınız?
Hepimizde aynı oje var şu an.
Girl.
Hadi izlenize.
Canım bu. Şöyle akıtıyor sanki.
Tavuk fondüymüş falan.
Çok güzel sürüyorsun.
Aa, evet, tavuk sanıyoruz. Bence her şey güzeldi. Ama ben amşamda şey demem. O yüzden 8 veriyorum ben.
Ben 8 veriyorum. Kadıköy'deki lütfen çok daha güzel.
Ben 9 veriyorum.
Ama
10 bile oldu. Ama patates çok müthiş değil ya.
şeyini beğenmedim. Patates çıtır değil o bir.
Biraz yaklaştırsana, beni duyamadım.
İkinci olarak da
Ama sıcak biraz.
Sen de yaklaştırsana biraz.
bekle ben konuşayım ya.
Tamam.
Ama burgerin içindeki tatlı sos çok benlik değil o.
Şimdi konuşacağım. Evet.
Şekerli mayonez. Ama genel olarak güzeldi.
Sizi dinliyoruz.
Ben 9 veriyorum. Çünkü patatesi mesela çıtır olabilir.
Aha.
Ama hamburger falan çok güzeldi bence. Ay akıyor.
Ben çok beğendim. Çok doyurucu bu arada. Çok güzeldi.
Evet bayağı.
Yarısını yemedi ama doyurucu.
Evet. Bitiremedim.
Okulda iki dürüm gömüyorum.
<laughs> İki hem yemek hem dürümünü gömüyorum.
<laughs>
Caddeye gelince şey.
Okul yemekleri.
Bizim çıtırlık şey var ya bir tane video. Dışarıda vitrinlik gibi dolaşırken, mahalleye giderken biz.
Aynı. Yani puanı kaç?
Kanka ben tam öyleydim.
Puan 8.
Dışarıda geziyordum, geziyordum, Dudullu'ya bir gidiyordum. Ay zafer.
Evet.
Çok güzel.
Genel aritmetik ortalamasını hesaplayamayacağım şu an. Ama hesaplarsam sen kaç verdin?
Kanka bunlar çok güzel gidiyor. Patates gibi duruyor.
8, 8, 16
9'a.
9 puan.
Kaç tane?
17.
Ne?
30, 30 küsur falan.
Ya kabardı ama.
Aa, annem arıyor.
Şöyle.
Efendim? Caddedeyim.
Hesaplayamadım şu an.
Eti çok severim. Kanka etin hiçbir hali bana kokmaz.
Ya ama kokluyorsunuz ya çiğ oluyor.
Bu arada bizim geçmemiz lazım şu an.
Serra ben annem yanına gitmem gerekiyor da sen tarif edeyim Erenköy'ü.
Tamam. Bak nereden yukarı çıkacağımı söyle, ben oradan çıkarım.
Bir hatırlayayım ya nereden çıktığımı. Ama gittiğimiz üniversite neydi bizim?
Şimdi ben evime dönüyorum.
Ay şuraya bak şöyle. Ne?
O ikisi gezecek.
Özlem olmaz ben
Daphne de gidiyor. O kadar.
Herkese iyi bayram.
Herkese iyi bayramlar. Herkese iyi.
Bayramınız mübarek olsun.
Evet arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. Bunu da söylemek istedik. Evet şimdi biz Serra ve Daphne'den ayrıldık. Ayrıldık.
Ayrılık.
Bitti. <laughs> Yukarıdan alışveriş yaptık. Gösteririz onlara bir ara.
Nereye gidiyoruz?
Abi yalnız vlogger biziz.
Beyoğlu.
Serra bizim şeyimiz, prodüksiyoncumuz. Edit yapıyor.
Beyoğlu caddeye gidiyoruz. Beyoğlu diye.
Beyoğlu bir şey gidiyoruz. Kalk çarkı çevirelim. Öyle yani.
Bizim de Marmara'ya bekliyoruz.
Hani ablam akşam şeye gidecekmiş. Emre'yle buluşacak değil mi?
Selam.
Nasıl yani?
Annesiyle konuşuyor.
Şu an gidiyor mu?
Bekliyoruz. Arkadaşlar. Bugün bayrama geç kalacağım.
Ne gidiyor? Beni mi çekiyorsun?
Ben kendini çekiyorsun zannetmiştim.
Travmalarımın sebebi sensin. Benim videolarımı izliyor musun amca?
He.
Ya hayır ya. Arkadaşlar bugün de kızım böyle oldu. Biz kaleye geç kalacağız.
Akşam Nevada'ya gidince yapacağım bunu ya.
Peki. Nevada hashtag reklam değil.
Bunlar <laughs>
Evet neyse şu an anksiyetem tuttu. Tam bak normal anksiyetem bak hiçbir yer o kadar her yerde çekim yaptım ama şu an anksiyetem tuttu.
Niye lan? Bak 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 bak. Tutması bir şey derseler döverim.
Bu arada geçenki videodaki, karışık videodaki sana yeni rimel, sana rimel vereceğim diyen kuzenle birlikteyiz. Not bana
Rimel vermedi. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben hatırlamıyorum.
Bunları ChatGPT mi yaptırdınız? Sayın Büyülüş, buradan size sesleniyorum.
Bu ne?
Reklam değil. O ne?
Anlamadım ki ne.
Bakayım. Aşkım eyeliner.
Allah Allah. Mavi eyeliner mı olsun? Ne kadarmış?
Ne alaka? Sen günlük hayatta mavi eyeliner mi kullanıyorsun?
Ben günlük hayatımda eyeliner mi kullanıyorum?
<laughs> Niye alsak diyorsun o zaman?
Kanka mavi göz kalemi var da mavi şapka almaya gerek yok.
Aa ojeler 16 liraya düşmüş.
Gri aşırı güzel. Kanka gece klaba gidiyor musun?
Kanka bunları kim kullanır? Kimler geldi, kimler geçti Leyla.
Evet.
Evet.
Testedeymiş. Çok korktum.
Şu bir el maskesi, bir yüz maskesi aldık da el maskesi aldık.
Ben aşırı parlak parlak oldum ya, aşırı iğrendim şu an. Bu ne?
Hadi, hadi gidelim.
Mavi maskara deme.
İyi, hadi gidelim.
Siyahmış o zaman, niye mavi? Kalpol gibi kokuyor.
Ay evet.
Bizim şey küçükken bütün her şeyi karıştırıp da bir şey elde ettiğimizi zannetmemiz gibi.
Aa şu an fark ettim. Arkasındaki çıkanı çıkarmışsın. Işığı takama.
Kanka o farklı kılıf çünkü.
Işık.
Aha ne bileyim ama.
Bu arada gratis testerlerini getirmiş. Bu, bir şey diyeceğim. Bunları ChatGPT'ye mi yaptırdınız? Doğru söyleyin. Evet. Şimdi şey için, yarın için hazırlık yaptık. Neden? Çünkü yarın marketler kapalı.
Bugün bayrama geç kalacağız. <laughs> Bunu introya koy, tamam mı?
Arkadaşlar. Tamam.
Bugün bayram.
Bugün bayrama geç kalın.
Benim yaptığım daha güzel.
Kanka.
Arkadaşlar.
Evet. Eve gidiyoruz. Saat kaç?
Telefon sende, ne bileyim ben saat kaç. <laughs>
Bir 11 olmasına 10 dakika falan var.
Evet.
Biz dışarıdayız.
Alışverişimizi yaptık.
Eve giden.
Şimdi eve gidelim. Şimdi evde.
Kanka kendim çok kötü. Kendim böyle şey gibi, şey şımarık bebekler olur ya, onun gibi hissettim.
Tamam gel ablacığım, gel bebeğim.
Benim vloglardan izleyen bilen.
O güzel bebeğim benim. İzleyen belen bele bele.
Ben öyle bir insan değilim.
Gelsin, ne yapalım?
Of kanka ya.
Benim kombim bu.
Kardeşlerimizi özledim şu an.
Elif'in kombini bu.
Kardeşlerimizi özledim. O kadar sabah köründe kalkıp gittiler, içeri girdiler ve biz geri dönüyoruz. Ve biz buradayız.
Yapacak bir şey yok. Evet. Bayramın hala birinci günündeyiz. Nevada Reis. Ömer. Dönüyoruz. Ya, bize dönüyoruz.
Biz Avrasya'ya ne zaman gideriz acaba? Hakikat burası böyleyse orası nasıl acaba?
Rahatla. Bundan sonra seni kimse nefes al.
Bacağım yandı.
Bir daha.
Bana nefes al dersen almam.
Ne? Rahatla.
Tamam. Ah. Serra
Ki kaderimi fırtınamda yazmışlar.
Manifest aç.
Günü dolayıp savurmuşlar.
Manifest.
Bilmiyorum bu aşkın içinden. Bir sorun günler bir akrebi. Neyse kapatıyorum.
Manifest.
Manifest.
Şey gidiyor, neydi? Parsona gidiyor. Zaman ilerlemek için gidiyor. Bu adam da işte onu tutturuyor. 2030'da evleneceğim, 2030'da evleneceğim. Rabia yok.
Evet arkadaşlar, bugün makyaj yaptık beraber.
Şu an
Makyaj yapmaya geç kalacağız.
Biz geç kaldık yine.
yüzüne sürme.
Highlighter sürdüm, son parçayı da highlighter. Orada kırmızı ruj sürdüm ve bence yakıştı ya. Bilmiyorum, bir garip oldu.
Bayram vlog yapıyorum. Bayram vlog.
Bayram vlog, bayram vlog, herkese merhaba. Ben Ecrin Kran.
Soyad vermene gerek yok neyse.
Yo, beni ekliyor <laughs> değil mi böyle? Şey, ne diyecektim? Trabzon'dayım, böceklerle yaşıyorum.
Bir elimde bir böcek, bir elimde bir böcek var.
Şey gibi bu. Uğur böceğinin girişi. Ben normal bir... Neydi? Nasıl onun girişi ya?
Bilmiyorum. Neyse Ecrin görüşürüz.
Herkes beni normal sanıyordu. Ben normal değil miyim?
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var.
Şu şeydi la.
Görüşürüz, görüşürüz Ecrin.
4K aldın mı?
Almadım. Neyse.
Olsun.
Arkadaşlar. Hala bayramın ikinci günündeyiz. <laughs> Ve ben o kadar çok şey yaşadım ki.
Evet, ilk içinde.
Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Hala bayramın ikinci günündeyiz. Ama ben büyük ihtimalle ikinci günde bitireceğim. Çünkü daha fazla yapacak bir şey kalmadı. Misafir geldi gitti. Kaç kere dışarı çıktık. Arife'den beri çekiyorum. 3 gün oldu. Bayram, Arife 3 gün vlog bence kafidir yani.
Tatil yap. Bence boş ver, tatil yap. 4 gün uzun zaten.
Aynen. Saatte 12 oldu zaten. 12'yi 5 geçiyor.
Aynen. Ay, üçüncü gündeyiz artık.
Yani aynen 3. gündeyiz artık. Ya ben burada bitiririm diye düşünüyorum. Yarın önemli bir şey olursa çekerim.
Yeter bence.
Olmazsa çekmem. Telefonum da yok zaten. iPhone bulduğumda çekiyorum.
<laughs> Ona makyaj yaptı.
Aynen. Çok güzelmiş. Bunu vlog koyacağım bu arada.
Evet, tamamdır.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim.